Like Nastya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geliyorum. <laughs>
Ama çok çabuk buldun. Tüm gizli noktalarımı biliyorsun.
Renkli kutularla bir challenge'a ne dersin?
Yay!
Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pembeyi sevdiğini biliyorum.
Babam geliyor. Şşş.
Ha.
Yanlış kutu baba. Çık oradan baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte geliyorum. Babam küçük kutulara giremez. Bu yüzden kesin büyük kutularda olması gerekiyor. Maviye karar verdim çünkü maviyi seviyor. Baba geliyorum.
Yanlış kutu Nastya.
Wow! Çok yumuşak. Parçalanmış köpük. Hey!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine yanlış kutu.
Pa, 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 pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hazır ol ya da olma, geliyorum. <gasps> Oo, baba geliyorum. Doğru tahmin edemedim. Tuvalet kağıdı. Ew. Ama çok yumuşak. 5 tane kutumuz kaldı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Galiba burada.
Yanlış kutu baba. 1, 2, 3, 5, 9, 10.
4 kutu kaldı.
İşte geliyorum. İşte bunu seçtim. Yanlış kutu arkadaşlar. Baloncuklar. Havalı.
Nastya, dışarı çık.
Çok eğlenceliydi.
Hazır mısın bakalım? Geliyorum. Burada. Çok karanlık. Merhaba. Ha?
Yine beni bulamadı. Yine beni bulamadı.
Ha, örümcekler. Ha! Oh, örümcekler var.
Baba, bunlar sadece pompon. İki kutu daha kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte geliyorum. Hangisini seçsem? Tahmin edin, babam burada mı? Yoksa burada mı? İşte bunu seçtim.
Oh.
Seni buldum. Yay! Kazanan benim. Yay!
Next video. Wow! You. Yay! Hey!
Oh no!
1, 2, 3, başla. Evet. 1, 2, 3, başla.
Nastya, bak.
Hı? Oh. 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 Ah. Oh.
Ah.
Wow.
Vay.
Ah, oh hayır.
Ha! Oh! Ha! Yay! Uh-oh.
Uh-oh.
Oh, ew! Ooh, wow.
Teşekkürler.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba.
Whoa. Hmm. Oh. Oh, ew. Woo! <laughs> Woo! Woo!
Oh. Git git git. Yapabilirsin.
Ha!
Hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Ben hazırım.
Whoa.
Wow! Hadi gidelim.
İçeri gelin.
Whoa.
Merhaba canlarım. Oo.
Merhaba.
<laughs> Merhaba Mufasa. Merhaba.
Merhaba.
Wee! Wee! Hi.
<gasps> Wow. Sen iyi misin? <laughs> Hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Bitti bitti. Oh hayır. Aa, olamaz. Hayır, bırak o şeyi üzerimden. <laughs> Bunları istemiyorum.
Bu arkadaşça eğitildi. Endişelenme. Tamam. <laughs> Wow. Tamam. Tamam. Ups. Hayır, hayır, hayır. O kadar yaklaşmaya gerek yok. Hayır. <laughs> Bana dokunuyor. Aha, kuyruğu. Hayır. Olamaz. <laughs>
Yay! Oh, okay. <laughs>
Burada. Ve buraya. Tamam, sana da vereceğim. Tamam mı? Al bakalım. Bak. Nasılsın Nastya? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim Nastya. Sen güzelsin.
Oh, wow!
Wow! Deniz kızı olmaya hazır mısın?
Ben? Hayır, hayır.
Evet, evet ben. Oturun. Hey! Dur. Hayır, hayır, hayır. Uh-oh. Tatam. Haha.
Wow. Yeah! <laughs> Yes!
Yay! Wow!
Wow!
Cheese! Woo! La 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 la!
Yo ho ho!
Woo!
Hey! Hi! Merhaba.
Hoşça kal.
Next video.
Oo, bu bir hediye günü.
Senin için bir hediyem var.
Hediyeleri seviyorum. Wow!
Hadi hadi.
Olamaz! Çok hızlı. Bye.
Bu çılgınca.
Ben de denemek istiyorum.
Nastya.
Oo, benim de sana bir hediyem var.
Vay.
Hediyem.
Wow.
Ooh.
Oh, well, it's darling. I can't wait. Wow-wee! Oh yeah. Ooh, ooh, oh yeah.
Yabadabadu.
Yabadabadu.
Yapamadım. Hayır. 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 Hayır.
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Yay! Woohoo! Ah! Mhm.
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Look, look! La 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 la.
Oh! Yahoo!
Ha?
Oh!
Bye.
Merhaba. <laughs> Merhaba.
Oh baba.
Ohoho, teşekkür ederim. Ohoho. Aa, teşekkür ederim.
Oh baba baba.
Ohoho, hoşça kal. Hoşça kal.
Oh, oh baba. Oh baba baba. Neredeyiz biz?
Oh! Vay.
Wow. Ferrari dünyası.
Wow!
Wow!
Wow! Wow!
Yes!
Hi!
Tamam, içeri gelin, içeri gelin. Merhaba, merhaba. Tamam, kaldır hadi. Neredeyse oldu bu iş. Ho ho, evet. Huhu. Hu.
Evet. Bye. Next video.
Nastya,
Ha?
evi temizlememiz gerekiyor.
Tamam.
Merhaba Nastya, yardıma ihtiyacın var mı? Yardım istiyorsan jeton alabilirsin.
Tamam. İşte 5 dolarlık para.
İşte bu kadar. Merhaba, temizlemeye hazırım.
Mükemmel.
Çöp, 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 çöp. Çöp.
Uh-oh.
Çöp, çöp.
Bunlar çöp değil.
Çöp.
Hayır, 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 dur. Gitmelisin. Geldiğin için teşekkür ederim.
Çöp.
Güle güle, güle güle.
Çöp.
Kendim temizlerim.
<gasps> Vay, aferin Nastya. Şimdi ev ödevi yapma zamanı. Ha, evet, merhaba, evet.
Tamam baba. Oh, merhaba Edi. Merhaba Nastya. Biraz sohbet edelim. Bir sürü haberim var. Üzgünüm, çok fazla ödevim var. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Tekrar merhaba.
Merhaba Nastya.
Ödevimi yapmak için bir yardımcıya ihtiyacım var.
Tamam Nastya, yardımcın geliyor. Merhaba canım.
Merhaba, gidelim.
Evet, toplama işlemlerini doğru yapmamız gerekiyor. İşte o sonucu yapmamız gerekiyor.
Hepsi bitti, teşekkür ederim.
Hayır, hayır, hayır. Matematik zamanı.
Hı?
Yazma ve okuma zamanı.
Oo, teşekkür ederim.
Ders çalışman gerekiyor. Ders çalış. Ders çalışman gerekiyor. Ders çalışman gerekiyor. Ders çalışma zamanı.
Uh-oh.
Şimdi çalışma zamanı. Daha fazla çalışmalısın.
Oh, gitti. Oh. Aa, evet, ben de aynı şeyi yaşadım.
Nastya, köpeği biraz gezdirebilir misin?
Tamam, gitmeliyim Edi, hoşça kal.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Hı? Evet.
Jeton alman gerekiyor.
Hav. Güle güle.
Şarj bitiyor.
Oo, düşük pil. Aa, şarj etmek gerekiyor. Tamam.
Nastya, hadi şunu temizle.
Tamam baba. Ah. <gasps> Robot. <gasps> Şarj dolmuş. Kendim temizlemek zorundayım.
Oyun bitti.
Sihir hiçbir işe yaramaz. Kendi başınıza çalışmanız gerekiyor. Next video. İnek.
Selam çocuklar. Bugün film izleyeceğiz. Hadi gidelim.
İnek.
<laughs> Story'imde paylaşacağım. İşte bu kadar.
<gasps> Hayır! <gasps> Adrian!
Durun, durun. Şimdi fen bilgisi dersi yapacağız.
Bir kertenkele. Yarasa.
Kurbağa.
Nastya, tahtayı temizle lütfen. Teşekkür ederim.
Adrian dur artık. Adrian.
Bu sadece bir şakaydı, ciddi bir şey değil.
Tamam ama ben bu şakalarla oynamayı sevmiyorum. Bu çok kaba. Hiç komik değil.
Çalışsanız iyi olur.
Adrian dur artık.
Bir kaza oldu, üzgünüm, benim hatam.
Bize bir kez daha bir şey yaparsan öğretmene söyleyeceğiz.
Hayır öğretmenim, üzgünüm. Bu bir kazaydı, bir daha yapmayacağım.
Pekala çocuklar, aferin. Bir sonraki dersimiz sanat. El sanatları yapacağız. Hazır mısınız? Kalemlikleri ve defterleri süsleyeceğiz.
Tamam. Öğretmenim, işimiz bitti.
Güzel iş.
Ellerimizi yıkayabilir miyiz?
Tamam, tamam.
Adrian, yine her şeyi mahvettin.
Hayır, bu sefer sadece yardım etmeye çalıştım. Silmeye çalışıyordum.
Hı hı.
Yukarıya bakın.
Seni yapmadığım bir şeyle suçlamak istemezdim.
Tamam.
Ona ne oldu? Adrian, sorun ne?
Ben yapamadım.
Ona yardım edelim. Evet.
Teşekkürler çocuklar.
Rica ederim. Tavuk. Hoşçakalın öğretmenim.
Hoşçakalın çocuklar.
Güle güle.
Oh, Adrian.
Çok üzgünüm.
Ha?
Hoşçakalın.
Güle güle.
Adrian.
Üzgünüm, üzgünüm. Bir daha olmayacak. Gerçekten <laughs> üzgünüm.
Tavuk.